O gün dolunaylı bir geceydi ve her gün oyun oynayacağının hesabını yapan, acaba hangi oyun oynayacağım diye tartışırdı arkadaşıyla. Ve günler geçti, aylar geçti, daha sonra bir gün evde otururken her günden daha farklı bir gündü o gün. Acaba neler olacaktı? Bir ışık hüzmesi gördü önce. İlk başta pervanenin sessiz sesleri, daha sonra uçağın seslerini duydu. Evet, tam oradan çıkmıştı, işe gidiyordu. İşe giderken bir anda düşündü. Acaba bugün neler olacak, bugün ne yaşayacağım diye. O gün de sıradan bir gündü. Ama gelen tehlikenin farkında değildi ve bombalar atıldı. Evet, bütün oyun dünyasını yeryüzünden kaldırmaya karar vermişti. Ama ne olabilirdi ki? Bomba yavaş yavaş yaklaşıyordu yeryüzüne ve tüm dünya yok oldu. Ve bütün binalar da. Tek sağ kalan oyun dünyasını harekete geçirebilecek olan Halil abiydi. Evet, Halil abi. Yanlış duymadınız. Geliyor. Çok yakında.